İlk düdük geldi ve mücadeleye Alanyasporlu oyuncular başladı. Gulbrandsen topla buluştu. Gulbrandsen yerden çıkarıyor. Edin Visca ceza sahası. Edin Visca son anda Serkan, ardından da savunmada müdahale. Top dışarıda. Umut kalabalığın içine daldı. Umut yerde kaldı. Faul. Ömer Ali Şahiner'in faulü var. Famara Diédhiou vurdu. Sekti barajdan. Bir şut daha ve top ağlarda gol. Top ağlara gitti. bir sıfır öne geçti Aytemiz Alanyaspor. Golün adı Christian Borja. Alanyaspor öne geçiyor. Visca. Ömer Ali. İki oyuncu da yerde acı içinde, bağrışmaları Davidson ve Ömer Ali. Sarı kart Davidson'a. Yaşar Kemal Uğurlu Davidson'un faul yaptığını belirtti ve sarı kartı gösterdi. Davidson vuruyor. Ayak koydu Yusuf Endiyeşimi'ye. Ceza sahasında Lucas Lima. Siopis köşeden Volkan Babacan. Davidson kalabalık içinde aradan bıraktı. Efecan sıyrıldı. Efecan direkten döndü top. Tekrar Efecan. Tehlike devam ediyor Alanyaspor adına. Efecan'ın ortası altı pas içinde. Arka tarafta Kaysar'a dokundu. Dışarı attı topu. Dışarıya doğru gelişine bir şut. Son anda Serkan. Kaysara ve Serkan. Bu harika şut. Bu harika kurtarış. Devamında da bayrak kalkmıştı offside gerekçesiyle. Gulbrandsen ceza sahasında. Gulbrandsen Edin Visca'dan tekrar Norveçli'ye yükseltti topu. Yusuf aldı kontrole. Yusuf ve Serkan. Ravil tekrar baskı var. Tolga, Efecan. Kaleci Volkan. Tolga biraz ağır davrandı. Efecan neredeyse topu kapmak üzereydi. Deniz Türüç. Ortayı yaptı. Önde kafa. Kaleci Serkan bir kafa daha. Savunma çizgiden çıkardı. Bir şut dışarıya. Edin Visca'yla son kez gole yaklaştı Başakşehir. Serkan'dan hata geldi. Deniz dışarıya. Deniz dışarıya attı. İnanılmaz bir pozisyon. Ahmet derinlemesine oynadı. Ceza sahası. Efkan ortaya. Son anda Duarte. Kritik dokunuş Duarte'den bu arada bayrak kalktı. Efkan Bekiroğlu için offside kararı var değerli izleyiciler.
Yaşar Kemal Uğurlu da son düdüğü çaldı. Alanyaspor lige, sezona galibiyetle başlıyor.